Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklet vlogu çekeceğiz. Şimdi arkadaş yüzünü yıkadı. Şimdi çıkıyoruz. Tek tekere başlayacağız yolda. Tek, o zaman yürüyüş yolunda görüşürüz. Adam L G'yi çıkardı arkadaşlar ya. Şuna bak. Güzel bisikletini hale getirdi. Gel. Şimdi merdiven tarayacak manyak. <laughs> Duramadı. <laughs> Duramadı ya beyinsiz.
Aptal oğlum bu çocuk.
Baba teker yapıyor manyak ya. Şimdi aşağıda da çekeceğim. Vey. Hatta videoyu durdurmayın, gerek yok.
Ben de mi insem lan? İneyim mi lan?
Aman Allah korusun.
İneyim mi lan?
Oha, koltuk çok ısınmış.
Ben de ineceğim.
Aşağı kay, aşağı geliyoruz. Gördüm.
Milyonlardan geçtim.
Surata bak. Hadi kay aşağı, aşağı gidiyoruz.
Bekle akorda gittim galiba. Hiçbir şey yok.
Yok hadi hadi. Bu da taradı ya. Gaza geliyor oğlum. Arkadaşlar gaza gelmeyin. Kamu spotu.
Aşağı böyle gideceğim.
Aşağı manuel inecek. Tamam çekiyorum. Yapamadı, yapamadı. Es çerez mayonez.
Böyle böyle gir.
Bunu çekmeyeceğim. İnat değil mi? Yapsam buradan aşağı inerken yapsan teker. Arkadaşlar ben de sadece arka freni çözmem lazım. Arka freni çözersem yapacağım. Oy dead spin geliyordu be.
Eke, Efe merdiven tarayacak. Bebek geçiyor bebek. Of. Topi.
Şimdi bir tane otoparka geldik. Şimdi buradan çıkacağız. Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorsunuz? Gelin. Çıkak, güvenlik bizi öldürecek, gelin. Şimdi çıkıyoruz.
Ben sana bakmaya geldim.
Tabii kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Eğer bu videoya beş...
İçeride binmek yok çocuklar.
Tamam abla bilmiyoruz. Eğer tam da konuşurken güvenlik geldi ya. Eğer yedi like gelirse bu videoların devamı gelecek. Tamam. Asansörden çıkın diyor. Asansör daha tehlikeli. Neyse siz abone olup like atın. Hadi şimdi asansörde çekerim.
Armağan'a. Hot Wheels bakacağız. Asansöre. Aa, güvenlik. Aa, bizi görmedi. Oley.
Bu adam bizi tanıdı.
Oğlum artık o kadar, arkadaşlar o kadar çok buraya geldik ki artık adamlar bize bir şey demiyor. Bir tek o ablayı ilk defa gördük, o yüzden bize kızdı. İlk sen de ben çıkalım, Samet tek gelsin.
Nereye gitti ki? Nereden gitti?
Asansörle çıkın dedi abla, ben bilmiyorum. Asansörle biz hep çıkıyoruz. Burada teker mi yaptın sen?
Kanka kaldırsana telefonu. Bırak telefonu, kaldırman lazım.
Kaldıracağım zaten. Aa, terbiyesiz. Ah be eski bisikletim benim be. Buna sattım. Asansöre bisikletleri koyduk. Bu da biz. Bu arkadaşı bırakıyoruz burada.
Kirpiye benziyor. Kirpiye benziyor.
Bay bay.
Kapıyı bırakırsan.
Efe sen tutuyorsun kapıyı.
Ben tutmuyorum bu. Samet basıyor düğmeyi.
Hadi gidiyoruz. İnşallah birileriyle karşılaşmam. Neyse yukarıda görüşürüz. Hot Wheels bakmaya geldik.
Var şu an. Bak şu adam akıllı ikisi var arkasında.
Camaro var. Bu Ford'u bu Ford'u çok...
G T R sandım araba bak. Önü G T R'a benziyor.
Oo!
Sonra bu var.
Mazda Peru.
Ford Escort. Ha.
Repo'ymuş. Peru Repo. Ne kadar saçma isim.
Sonra, sonra şu var. Adam akıllı bir de şu var.
Çekiyorum. Aa, otobüs var.
Şunlardan bir altın bulsak alırız altın.
Şu güzel. Mustang C V O.
Oo bu ne? Bu ne güzel ha. O arkadaki bayağı güzel.
Şu. Şöyle üstten çekeyim.
Bu güzel ha.
Camaro var bir tane. Camaro alınır.
Bak şu güzel.
Bu kesinlikle olmalı koleksiyonda. Eğer yapanlar varsa yorumlara yazsın. Şöyle. Bakın şurada Nissan üç yüz elli Z var.
Bakar mısın? Aa, ben...
Oo Efe, Lamborghini falan var.
Oğlum bu çok güzelmiş lan, Tesla'ya baksana. Tesla.
Tesla dedi hocam. Hocam Tesla dedi. Ayıp. Gelin abi ya. Nerf'lere bak. Benim çok nerf'üm var ya. Gidebilirsin.
Git bisiklete bak.
Efe arbalete bak. Arkadaşlar bu fiyatlar ne ya?
Bende buradan hangisi vardı biliyor musun?
dokuz yüz on beş lira.
Bende bu vardı. Sonra bir tane daha vardı.
Ben de çok nerf vardı arkadaşlar ya.
Bende de çok vardı eskiden de.
Çok. Ben de Lego Lego da yapıyorum.
Bak, bak sana bir şey diyeyim mi? Eskiden Lego'da hayvan gibi ucuzdu. Bak şu Lego otuz T L düşün şu.
Güzel. Ama dandik Lego'lardan, Legolardan o konuşamadım.
Bende kocaman Lego vardı. Uçak yapıyordum böyle kocaman şeyler. Elime getirdim.
Gelin size bir de premiumları göstereyim arkadaşlar.
Speeder'lara bakalım mı? Hareket speeder'lara.
Ben bir
Oha.
Yeni şey gelmiş lan, bunlar ne?
Yeni premium ama bu Matchbox.
Aa bunlar açılıp kapılıyor bak. Matchbox mu?
Ha kanka ya, Matchbox bunlar.
Eee hapisler nereye gitti?
Arkadaşlar orijinal Twister gitmiş.
Aa bir tane var.
Hani?
Mustang, Ford.
Aa Ford G T arkadaşlar.
Ford Mustang ne alakalı?
Mustang.
Mustang.
Oh, Hot Wheels'ın şeyi.
Ha.
Anahtarlı.
Gidiyorum bunlar.
Gidiyor.
S T ha.
Aynen S T kanka.
Oğlum S T lastiği var bak. Çek.
Şunlar çok güzel ya.
Çeksene bir.
Evet.
S T lastiği var. Benimkini çek bir. Onlar çok güzel.
Netledi.
Hı.
Ha.
Ben bunu alırım, kaç para bunlar?
Tamam ya. Kaç yaşındasın Efe? Güvenlikten kovulmadan da çıktık buradan. Oh. Şöyle manzarası. Odaklayayım. Ha. Ama burada da güzel bir çekim yaptığımıza göre artık gidebiliriz. Islak hamburger yiyoruz. İlk defa bence güzel. Alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.